Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle normal hayatımı geçiyorum. Arkadaşlar görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Kurşunu da koyayım. İnsanın tam aklını alırım yani. Yani adamın aklını alırım. Adamın aklını. Arkadaşlar görüyor musunuz? Lan bu ne hadi. Arkadaşlar duydum ki akşam her yerde hırsızlık yapıyorlarmış. Hırsızlık yapanların tam kafasına silah basacağım. Böyle dank diyerek. Arkadaşlar gebermeleri için. Arkadaşlar ben hemen başkanımızın yanına gidiyorum. Hemen. Başkan. Lan başkan. Lan bunlar kim? Ba- başkanım. Efendim. Başkanım. Her şeyi aradım. Hiçbir yerde bir şey yok. Ne? Lan bu lan. Bak. Diyorum ki hiçbir yerde bir şey yok yani. Baktım aradım yok. O zaman seni işten kovuyorum. Ne? Beni işten kovarsan gün gelecek. Hem de bütün mirasını alıyorum. Ne? Lan kaç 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 kaç. Yakalayın. Lan. Allah sen. Yakalayın. Lan. Allah geber bak, hiçbiri gelemedi çünkü korktu elimdeki silahtan değil mi? Çakallar. Arkadaşlar baksanıza. Lan benim bütün mirasımı alacak insan olur mu lan? Ve hatamız yüzünden şey yaptılar arkadaşlar, kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir abone bir like bizim için her şeyi güzelleştirir arkadaşlar. Hem ücretsiz. Herkes abone olup like atabilir. Arkadaşlar da ben bu bütün mirasımı aldı. Hiçbir şeyim kalmadı. Acaba ne yapacağım ya? Tamam o zaman ben bir banka soygunu yapacağım. Hem de şimdi. Ne? Arkadaşlar şimdi akşam oldu yani. Banka soygunu tam yapma zamanı. İnsanın kafasını gözünü yaracağım. Nerede lan banka? Heh. Gel lan. Anam. Burada bir nö nöbetçi köpek vardı. Ama oradaki nöbetçi köpeği öldürdüm. Oha oha. Ben burada kam kamera var. Etkisiz hale de getireyim. Heh, kırdım aldım.
Ne oluyor arkadaşlar? Her dakika böyle oluyor. Bu ne lan? Ha, şimdi teslim olun. Tamam abi tamam. Şimdi buradaki bütün paraları verin. Abi bizde para yok, hesabımızda var. O zaman yatırım numarayı söyleyeceğim. Bakın şimdi. beş, sekiz, dokuz, sekiz, iki, altı, yedi. Hadi. Tamam abi yatırdım. Tamam. Ah. Burayı da bom diye patlatırım. Lan. Lan. Bomba da atayım mı lan? Bak bomba attım. Ana. Ben de öleceğim lan. Geber. Bakın arkadaşlar böyle yandırırız. Haydi. Ondan sonra ağlamayın. Ben size demedim mi? Lan. Lan. Kırdım. Şimdi sıra sizde. Abi ne olur yapma abi abi. Kölen olurum abi. Köpeğin olurum abi. Lan. O kadar da demedik. Kim söyledi la onu? Sen değil mi? Şimdi, şimdi ikinci bir tane vurdum. Ama cinayet işlemek istemiyorum. O yüzden sizi öldürmeyeceğim. Köpeklere yem edeceğim. Ha ha. Bak buradan gidiyorum. Sakın kimseye haber verme. Yoksa bir dahaki gelişim patlamayla olur. Ben aşağıya patlattım. Sizi de patlatırım. Bak geberdiler. Lan, lan bilgisayar da patlamış. Anam. Gitti la bilgisayar. Keşke önceden alsaydım bilgisayarı. Haydi. Şimdi dört bin aldım, beni arıyorlar ama beni yakalamak öyle kolay mı sanıyorsunuz? Şimdi ben de şu evin üstüne çıkalım ki güzelim. Eğer evin sahibi gelirse, evin sahibi gelirse de bom öldürürüz. Hop. Kurşun çıktı. Lan lan. Lan tamam. Lan haydi lan. Tamam. Bunu da buraya koyalım. Tamam arkadaşlar, niye böyle oluyor? Hala anlamayayım ya. Onda mı bir sıkıntı var?
Ondan sonra içeri girelim. Kapıyı kapatalım. Ve sabah oldu. Şimdi başkanı öldürmeye gideceğim. Başkanın evi neredeydi arkadaşlar? Başkanın yeri? Yok la. Ben oraya gidersem beni korumalara bam diye öldürür yani. O yüzden oraya girmeyeceğim. Oralı, orayı bombalayacağım. Şimdi bom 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 bom. Hepsi gebersin. dört bin alda ben geçeceğim. Hayırdır kardeş? Haydi. Kim kimi alabora edermiş göreceğiz. Şimdi bu köyün başkanı ben olacağım. Ama yanmadan önce. Arkadaşlar ben şimdi köyün dört bin alana şey koyayım. Kamera. Lan yanıyor. Kamera. dört bin alana dört. Şimdi köyün başkanı ben olacağım. Arkadaşlar yendik la bu. Arkadaşlar bombaladık la. Adamı geberttik la. Yok la. O kadar da değil yani. Lan. Buraya niye kamera geliyor? üç. Lan bu ne? Hello hello. Altıma sıçtım bomba patlayacak diye. Lan böyle şey mi olur lan? Ha, şimdi ben yukarıya çıkayım. Buraya da şey koyayım. Bak hastane arkadaşlar. Siz de lan ben bu köyü yedirir miyim? Ben bu şehri yedirir miyim lan size? Lan benim oldu. Zaten arkadaşlar o başkan var ya, ben ben öldürdü ve benim mirasım ben bana ilk kurşunu o sıktı. Lan arkadaşlar bu ne ya? Heh, İlk kurşunu o sıktı zaten. Ben de ona kendi kurşunumu yağdırdım ve kellesini aldım. Lan bu nasıl bir şey lan? Arkadaşlar insanın kellesini alıyoruz la. Bu, bu silah var ya tam insanın kellesine gidiyor. Lan ama bu bomba var ya. İnsanın kellesine değil böğrüne gidiyor. Ha.
Gebereceğim lan şimdi. Geberdi. Arkadaşlar gördünüz mü? İnsanı böyle öldürürüz kardeş. Siz de insanı böyle öldürün ve bizim aileye gelin. Arkadaşlar B S Y T King ailesine ge- gelebilirsiniz böyle yaparak yani. Ama arkadaşlar siz hayatta böyle şeyler yapmayın. Çok kötüdür. Ben okuma alayım. Her an bana saldırabilirler. Okumu da şuraya bir koyayım. Lan. Attık şunu da, tamam. İnsanın kellesini alıyor lan bu. İnsanın kellesini alıyor. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Bu videomuza saldırı fikri vardı. Bakın arkadaşlar, o adamı öldürdük. Şimdi kim bizi yönetecek? Kimse. Ben onların kellesini alana kadar. Lan onlar benim ailemi çürüttü lan. Ben de onların kökünü çürüteceğim. Siz burada ne yapıyorsunuz? He, yandırıyorsunuz mu? Bakın ben başkanım ha bu köyün. Bu köyün başkanıyım. Ondan sonra yok. Siz başkan değilsiniz. Yok sizin ağzınızı burnunuzu kırarım demeyin ha. Bak attım şeyimi de oradan. Koltuğu da attım. Alın size ok da fırlattım. O bombayı da fırlattım. Kötü günlerde savaşırsınız, bizi korursunuz değil mi? Arkadaşlar ama herkesi nasıl alabora ettik lan. Koskoca şey yere bom diyerek patladı. Artık burası benim olacak. Arkadaşlar bu şeyin ne olduğunu bilmiyorum arkadaşlar ama görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bu kedicilik Kö- köpek mi lan? Lan köpek kaçma. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.